Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklığınızdan gelen sesin bozulması veya kesik kesik gelmesi sorununu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Öncelikle kulaklığınız için güncellemeleri kontrol etmemiz gerekiyor. Bu yüzden TOZO uygulamasını açın. Ve tabii ki kulaklığınızı uygulamaya eklemeniz gerekiyor. Bundan sonra bu menüyü göreceksiniz. Ve sağ üstteki ayarlara gitmemiz gerekiyor. İkinci satırda O T A güncellemesi var. Bu satıra dokunun. Ve tam burada en son yazılım sürümüne sahip olduğuma dair bir bilgi var. Eğer sizde yoksa bu menüde yeni sürümü yükleyip güncelleyebilirsiniz. Şimdi eğer bu işe yaramadıysa bir yazılım sıfırlaması yapmanızı öneririm. Yazılım sıfırlaması yapmak için her iki kulaklığınızı da şarj kutusuna koymanız gerekiyor. Kutuyu kapatabilir ya da kapatmayabilirsiniz. Şimdi kulaklıklarınız bağlantısı kesildi. Bunu L E D ışığından kontrol edebiliriz. Ve ardından kulaklıklarınızı şarj kutusundan çıkartıyorsunuz. Ve böylece bir yazılım sıfırlaması gerçekleştirmiş olduk. Yazılım sıfırlaması bu sorunu çözebilir. Ama eğer yazılım sıfırlaması işe yaramadıysa fabrika ayarlarına sıfırlama yapmamız gerekiyor. Fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak için öncelikle bu kulaklıkları telefonunuzdan kaldırmamız gerekiyor. Yani ayarlara gidin, ardından Bluetooth veya bağlı cihazlar bölümüne girin ve cihaz listesine kulaklığınızın yanındaki bilgi simgesine veya ayarlar simgesine tıklayın. Bu cihazı unut ve cihazı unut seçeneğine tıklayın. Şimdi bu kulaklıkları kapatmamız gerekiyor. Arka tarafta dokunmatik alanlarımız var. Kulaklıklarınızın her ikisini aynı anda basılı tutun ve kırmızı L E D ışığını göreceksiniz. Bundan sonra parmağınızı bırakın ve tekrar basılı tutun ve L E D ışığının mavi renkte yanıp söndüğünü görmemiz gerekiyor. Yani eğer siz şimdi mavi yanıp sönmeye başlıyor ancak L E D ışığınız kırmızı ve mavi yanıp sönüyorsa bu işlemi tekrarlamamız gerekiyor. Sonra parmağınızı bırakın ve tekrar basılı tutun. Bu kulaklıkları açmamız gerekiyor. İşte bu kadar. Ve, e, şimdi bu sıfırlama işlemi bitene kadar bekliyoruz. Yani eğer yanıp sönüyorsa mavi ve kırmızı yapmanız gereken. Bu şaka moduna girdiğiniz anlamına gelir. Bu yüzden sadece kulaklıklarınızı telefonunuza yeniden bağlayın. Ve sonra tekrar eşleştirmeyi kaldırmanız gerekiyor. Ve ardından kapatmak için basılı tutun. Bu sıfırlama işlemini başlatmak için basılı tutun. Yani bu L E D ışığı yanıp sönmeli ya da bu yanıp sönmeli, mavi yanıp sönmeli ve sonra tekrar basılı tutuyorsunuz. Şimdi bunu gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden cihaz listesinden bu kulaklıklara dokunmamız gerekiyor. Ve başardık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi düşünün. Görüşmek üzere.